Ben 120 kiloyum bu arada.
Bakalım.
Bak tarif edeceğim.
Tamam. Tarif et.
Ani hareketten kaçınıyorsun.
Tamam.
Oturdu hasta.
Evet.
Bak adım adım beni dinle. Geri yatırıyorsun.
Lan yatmıyor ki.
İşte.
Tamam.
Geri yatırdın.
Evet.
Bak ne aşağıya ne yukarı. Koluna güç gelmeyecek bir ayar var bak.
Aynen.
Seviye.
Evet.
O ayarda hep tutmaya çalışacaksın.
Seni tartabildiğim ayar.
Heh.
Terazilediğim ayar. Evet.
Sonra şu tuşa hareket bitene kadar basılı tutacaksın.
Geri. Tamam.
Dikkat et. Dur anlatıyorum. Ben bastınca bas. Tamam mı?
Tamam.
İlk bastığında cihaz öne atlamak isteyecek.
He, sen o teraziyi o anda ayarlaman lazım.
Sen sıkıca tutacaksın yoksa cihaz öne atlamak ister.
Hastayı atar diyorsun.
Şimdi deneyelim. Deneme 1. 1.
Bir.
Çok geri yatırıyorsun bu arada.
İki. Her seferinde basıp çekeceğim butonu değil mi?
Evet. Hareket bitene kadar. Diğer türlü çalışma mekanizmasının dur. Daha gitmeyelim. Dinle beni.
Tamam.
Eğer ki bas çek pozisyonda olmazsan cihazın hareketinin nerede olduğunu bilemezsin. Bu sefer takılır. Ne itmeyi itersin ne çekmeyi çekebilirsin.
Anladım.
Kalırsın öyle.
Anladım.
Şimdi ileri doğru bak. İlk önce ileri doğru itikliyorsun, tekerler fren yapacak.
Tamam. Eşit götüreceğim ki kitleyebilsin.
Evet.
Sonra götüreyim.
Emin oldum. Tamam. İtikler pozisyonda bu sefer diğer yöne basılı tutuyorsun. İtikliyormuş gibi. Bu.
İndirdi.
Evet.
Ha o zaten ittiremediğin yeri onun dayandığı nokta.
Aynen öyle.
Ben bir yere tık hani tık oturacak gibi hissettim.
Yok.
Ama dizimle desteklemek
Tabii. Şimdi sen nasıl kolayına geliyorsa hastanın kilosuna göre değişir. Şu an nefes nefese.
Tabii, Ama sonuçta bu hastayı 4 kişi, 2 kişi zor çıkardığımızı düşününce-
Dur, o ayrı bir şey. Şimdi buradaki konu şu. Bir kişi taşımaya çalışmayın ilk başta. Hep iki kişi, birisi de önde dursun.
Tamam. Önde dursun, öne gelirse.
Durmazsa bak üzülürsünüz. Öyle bir şey yok.
Aynen. Peki şimdi hala kilitte bu. Serbest, nasıl serbest edeceğiz? Ha şey taşlara takılmış.
Ayağı kaldırdın bitti.
Ha, pardon, yok, şey, taşa takılmış.
Bu.
Anladım, çok güzel.